Hamstring kasları uyluk arkasında bulunan 3 adet büyük kas grubuna verilen addır. Bu kas grubu dizin bükülmesi ve kalçanın hareket ettirilmesinde yardımcı olarak görev almaktadır. Özellikle futbol, koşu ve basketbol gibi spor aktivitelerinde ani germe veya zorlama, koşma veya hızlı durma gibi aktiviteler sırasında oluşabilir. Kasta elastikiyet eksikliği ve kas kuvveti azlığı diğer yaralanma sebeplerindendir. Aktivite esnasında uyluk arkasında beliren ani yanma, ağrı, şişlik, yürümekte zorlukla semptom vermektedir. Yapılan muayene ve tetkiklerle yaralanma derecesinin belirlenmesi seçilecek tedavi yöntemi için kritik bir öneme sahiptir. Kas kuvvetini ve esnekliğini arttırmak, hareket aralığını geri kazanmak ve kasların dayanıklılığını arttırmak için rehabilitasyon programı uygulanır. İyileşmenin hızlandırılmasında kolajen enjeksiyonları, PRP tedavileri ve egzozom tedavileri alternatif tedaviler arasındadır. Özellikle spor öncesi kasları ısıtmak ve esnetmek önemlidir. Spor yaparken uygun tekniklerin kullanılması ve aşırı zorlanmadan kaçınılması önemlidir. Tedavi edilmemiş veya kötü tedavi edilmiş hamstring kas yaralanmaları kronik ağrı, zayıflık ve tekrarlayan kas yaralanmaları riskini arttırabilir. Uzun vadede kas fonksiyonunu ve performansını etkileyebilir.